Kayıttayız.
Tamam mıyız? Ne oldu, açmayacağım ama. <laughs>
Aç, sen açar mısın dedim.
Ha öyle mi?
<laughs> Demedim sen.
Ha demedim. O hı hı mı dedim? Ben hı hı. Her şeyi hı hı diyorum.
E hadi abi.
<laughs> Ya bir şey de sen de.
<laughs> Kayıttayız, baştayız.
Başla bir. Teşekkürler.
İstemiyorsanız söyleyin, işimiz gücümüz var abi Allah aşkına.
Tamam başlıyorum. Ben başlayayım. Tamam peki. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yeni Gündemos bölümünde daha Enis'le beraberiz. Sevgili Enis, bu Sony'de olan olaylara ne diyorsun? Herman Hulst'un ayağının altından halılar çekildi. Yerine bir Japon atandı.
Şimdi Herman'la tabii Herman diyorum bu arada, tanışıklığımız var diye rahat konuşuyorum.
E, tabii tabii tabii.
Hakikaten ama fotoğraf çekildim bu arada ben. Şeye, şeyde denk geldim.
Biliyorum ya. Buraya koyar mıyız? Koyduk buraya.
Bulursan koyarsın. Ben bile nerede olduğunu hatırlamıyorum fotoğrafı <laughs> yani şu anda.
<laughs>
Ne diyecektim ya? Adama tanıştık diye oradan muhabbet kuracaktım.
Hmm.
Adamın ayağını kaydırdılar mı kaydırmadılar mı bilmiyorum.
Hmm.
Böyle bir değişikliğe niye gittiklerini de bilmiyorum. Ama aklıma şöyle bir şey geliyor. Avrupalılar Japonların çalışma temposunu <laughs> acaba bir şekilde denkleştiremediler mi? Öyle bir soru işareti var kafamda yani.
Bence Sony birazcık sarıyor. Bir gün öncesinde de God of War Live Service oyunu dahil olmak üzere iki tane duyurulmamış Live Service oyunun iptal etmişler.
Oyunu iptal ettiler.
Days Gone'daki gibi açık dünya üzerine inşa edilmiş yeni bir I P olacakmış. İptal edilmiş birisi multiplayer şeyi olan ve yani bunlar Herman döneminde başlatılmış şeyler.
Evet.
Herman'la birlikte bir dönemi kapatıyor Sony.
Ya vizyonu demek ki uymadı.
Ben böyle anlıyorum.
Bence de bu arada yani şöyle söyleyeyim, ben aslında Avrupalı ve Japon gözüyle bakıyorum çalışan insandan ziyade.
Hı hı.
Şimdi Avrupalı firmalarda bir şey hevesi başladı. Yani bir live service oyunu yapalım Amerikalı firmalarda özellikle.
Hmm.
Yani Batı firmalarında böyle bir beş sene önce bir live service dalgası vardı.
Evet.
Japonlar da biraz da geleneksel oyun yapmayı seven insanlar aslında.
Haha.
Hani ya kodlarında geleneksel oyunlar var. Bence bu değişiklik o gelenekselliğe dönüşü simgeliyor olabilir. İptal edilen oyunlara da baktıktan sonra kendi şahsi düşüncem.
Aynen. Böyle geliyor bana da gerçekten. Yani live service oyunların üstadı Güney Kore, sonra Çin. Japonlar onu yeni yeni
Live service Güney Kore kim var ya Güney Kore'de live service yapan?
ya işte M M O'lar, ondan sonra N C Soft'lar.
Abi öyle bakarsan M M, yani Black Desert dersen World of Warcraft live service'in kralı World of Warcraft olur o zaman yani.
Hayır hayır, Japonya ya Uzak Doğu açısından şey yapıyorum.
Evet, Japonya'ya uzak live service oyunlar biraz.
Hah, ya şey Japonya'da Final Fantasy haricinde benim aklıma gelmiyor. Vardır, eminim vardır büyük.
Vardır da Final Fantasy on dört en büyük oyun tabii.
Evet. O yüzden Japonlar şeye bakıyor bence, tamamen Excel'i diziyor böyle. Hangi oyunlar rezil olmuş ve sıfır dolar kazanmış, hatta eksi dört yüz milyon dolar kazanmış. Onlara baktığında yandaki iki üç sekmeden birinde Herman Hulst zamanında başlatılmıştır.
Bu onay verilmiş. <laughs> Onay veren budur de.
<laughs> Buna, buna göre süzüp çok da düşürmediler.
<laughs>
Yeni C E O olan Hideaki Nishino'ya bağlı olarak çalışacak. Yani ona report edecek diye bir haber çıktı.
Demek ki memnun değiller abi.
Aynen.
Yani bu değişiklik memnun olmadıklarını gösteriyor.
Ta- Tam şu aralarda Succession dördüncü sezonu izliyorum. Tam üstüne böyle ayak kaydırma operasyonu olarak <laughs> denk geldi. G T A altı ile ilgili standart gündemos başlığımız bir G T A altı rivayeti çıktı. G T A altı ile Rockstar oyun fiyatlarını yüz dolarlara çekecek gibi bir...
Hmm. Ya bu var ya, bu Bu üç ay önce de konuşuluyordu, beş ay önce de konuşuluyordu.
Dava çıktı. Aynen.
Bunu üç ayda bir ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyorlar yani. Bu ben bunun olmasına, ya ben bunun olmasını çok imkansız buluyorum açıkçası. Çünkü oyunlar daha yeni zamlandı. Yani daha on dolarlık zam yeni oldu. Hani bu iki yıl öncesinin mevzusu ne on dolarlık zam yani?
altmıştan yetmişe çıkış.
altmıştan yetmişe çıkıştan bahsediyorum.
Hı.
Ya bunun üzerine G T A altı biz işte bambaşkayız deyip böyle bir şey yapmaz. Ne yapar abi bence? Ha, öyle bir paket yapar ki o paketi alayım ben belki dersin, ona göre bir şey yapar. Hani oyunun böyle sabit fiyatı gene aynı fiyattan olur tüm oyunlarla ama bir versiyon vardır online'da sana ekstra bir şey sağlıyordur. Bir versiyon var.
Yet- Herkes mutlaka bunu alacak, bir artı otuzluk bir şey ekler oraya diyorsun.
Zaten onu yapıyorlardı. E tabi abi onu herkes yapıyor çünkü işte erken bir hafta erken gir versiyonları falan oluyor bazı oyunları ya mesela.
Hmm.
Onu da yapabilir ama bunları yapabilir ama sabit fiyatlı oynayacağını zannetmiyorum. Kaldı ki oynarsa da ben çünkü şöyle bir haber okudum. Sektörde bazı insanlar G T A'nın fiyatları yükseltmesini iple çekiyormuş diye bir haber duydum. Şundan dolayı onlara da bahane olur gibi.
Hmm. Mantıklı biliyor musun?
Bence şu açıdan mantıksız olan G T A mısın sen? <laughs> Yani bu sefer de kendini G T A ile aynı kefeye koyacaksın, oradan dayak yiyeceksin yani.
<laughs> Aynen.
Çünkü herkes altmışa satıyor, yetmişe satıyor diyelim ya da G T A seksen beş yaptı, sen seksen beş yaparsan ben de sana diyeceğim ki demek ki sen G T A altı kalitesinde olduğunu varsayıyorsun ve G T A altının da çok kaliteli olduğunu varsayalım. Ya o zaman da oradan dayak yersin yani. Bence o fiyat olmayacak yani, o sıkıntı. Olsa bile diğer firmaların işine gelmez.
Olmama ihtimaline binaen şunun şey olduğunu düşünüyorum. Anti rekabet veya işte tekel gücü kullanma şeyleri var.
Evet.
Buna karşı olan kanunlar var yurt dışında.
Zaten o yüzden herkes kafasına göre fiyat koyamıyor ya.
Buna takılabilir diye tahmin ediyorum.
Değil mi? Zaten benim bildiğim bu rekabet işte kanunu, yasası neyse o yüzden millet kafasına göre fiyat koyamıyor diye biliyorum ben. Yoksa biri doksana, biri seksene, biri yetmişe çıkmamasının sebebi bunun regüle edilmiş bir şey olmasıyla alakalı galiba.
Bence daha çok hani kabul gören fiyat ne Triple A'ler için? yetmiş dolar. yetmiş beş yapamam ben o yüzden. İnsanların bir psikolojisi var deyip ekstra satarak devam ediyorlar.
Öyle
G T A altı sektör değiştirecek, yani sektörü değiştirecek bir şey olarak buna ben yüzde sıfır ihtimal demiyorum. Yani yüzde on da olsa yirmi de olsa bir fiyat ama yüz dolar değil, böyle seksen dolar da değil, doksan dolar gibi bir şeye G T A altının çıkabileceğini düşünüyorum.
ben düşünmüyorum ya. Bence Rockstar'ın böyle bir şeye ihtiyacı yok ya.
Şundan var. Series S'te bu oyun çalışmayacak doğru düzgün.
Nereden biliyorsun?
İçgüdülerim. Sıkıntı yaşayacak Series S'te.
Valla bence Rockstar olunca çok emin konuşmuyorum teknik tarafta. Çünkü ben hala daha söylüyorum. R D R ikinin PlayStation dörtte çalışması bile bana mucize gibi geliyor yani.
Doğru diyorsun. Evet.
Ya.
Yani çalışmak var, çalışmak var. Yani otuz F P S, yirmi F P S arasına inmemesi lazım.
Ya işte otuz F P S. Yani yirmiye tabii yirmiye düşmemesi lazım ama otuz F P S standartını koruyacaklardır gibi geliyor bana yani.
Eh, İnşallah. Bakalım. Yani pek çok şeyi değiştirecek. Yani G T A altı sonrası diye bir dönem bekliyor bizi.
Valla ben en başta o kadar çok şey değiştireceğini çok düşünmüyorum.
Hı.
Yani sektörü, ya kendi tabii ki de teknik anlamda açık dünyaya getirdikleri anlamda falan çok konuşulur, çok tartışılır eyvallah da bir anda böyle sektörde işte G T A seksen beş dolar yaptı, diğer oyunlar ne yapacak vesaire gibi tartışmalar olur mu? Olursa şaşırırım yani. Ben Rockstar'ın öyle bir şeye ihtiyacı olacağını varsaymamamın sebebi şu, zaten Rockstar şuna kesin gözüyle bakıyor. Biz bu oyunu yapacağız.
Hı hı.
yüz milyon satacaksa satacak. Online'ından tabii bunu yapacaklar yani. Online'ını köpürteceğiz. Online'da Mikro ödemeler olacak mı olacak zaten Rockstar'ın para kazandığı kısım da en başta biraz o online taraftı yani.
Online.
O yüzden oyuna giriş fiyatını yüksek tutmak çok avantajlı olmayabilir onlar için. Çünkü giriş fiyatı ne kadar yüksek tutarsan abi, e, online'a çekecek oyun sayısında da bir ufak bir azalma yaşayabilirsin.
Bir aydınlanma yaşadım bu söylediğinin üstüne ben şimdi. E acaba G T A altı yetmiş dolar, online komponent otuz dolar.
Bak şimdi onu bilmiyorum. O olabilir. Normalde çünkü şöyle yapıyorlardı abi. G T A altı, G T A beşi alıyordun sen, online'ı free update olarak geliyordu yani.
Evet.
Mod olarak geliyordu. Ama bu kez bak onda ben de emin değilim. Bu kez G T A Online'ı öyle bir seviyeye çıkarttık ki bu bambaşka bir oyun skalasındadır diyorlarsa ekstra bir on on beş dolar ona bir giriş parası isteyebilirler.
Bu M M O oldu. Bir şey oldu.
O farklı bir konu.
Ya paketin totali yine yüz otuza, yüze gelir de.
O, o olabilir. Ama benim tahminim G T A'nın bir numaralı amacı oyunu normal fiyattan satışa koyup olabildiğince fazla insanı online tarafına çekip oradaki ekonomiyi şahlandırmak. Yani uzun vade parayı oradan kazanmak olacaktır.
Hı hı.
Çünkü ne kadar çok insan oynarsa o kadar fazla ekonomi dönecek içeride.
Evet.
Onlar o kadar fazla ekstra satış yapacak. Sen video çekeceksin, oradan o görecek, o da girecek falan. Ya biraz fazla geniş kitleye oynamak isteyeceği için çok fiyatı böyle bir anda apaçı bir seviyeye çeker mi emin değilim yani.
Ben de. Ama maksimum düzeyde monetize edeceğine ben eminim.
E tabi orası kesin evet.
İznin olursa Türkiye'deki oyun sektörün ile ilgili konuşmak üzere GameDev East ekibine bağlanmak istiyorum burada.
Yok.
İzin vermiyor musun?
İzin vermiyorum. Teşekkür ederim. Evet.
Peki, teşekkür ederim. Ben anlatıyorum o yüzden.
<laughs>
Türkiye oyun sektöründe çok güzel şeyler oluyor. Ee, yakın zamanda on yedi Mart'ta yayınlayacağımız Party Club bir hafta içinde yaklaşık otuz altı bin wishlist topladı globalden. Şimdi bununla ilgili konuşmak üzere GameDev East ekibinden birine bağlanıyoruz.
Hayır.
Ha.
<laughs>
Selamlar, ben geldim. Her Firavun'un bir Musa'sı var ve Overcooked'un da Musa'sı Party Club. GameDevs'in yayınladığı Party Club bir günlüğüne ücretsiz olacak. Kütüphanenize ekleyebiliyor olacaksınız. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz çok keyifli bir parti oyunu. Wishlist'e eklemeyi unutmayın. Şimdi de F P S roguelike severlere güzel bir haberimiz var. Revenge of the Mage on altı Ocak'ta çıktı. Büyülü aksiyona varım diyorsanız bence tam size göre. Aşırı gurur verici bir diğer haberimiz ise iki bin yirmi dörtteki Türk oyunlarının başarısı. Türk oyunları iki bin yirmi dörtte tam olarak on milyon satışı geçti. Vallahi hepinize helal olsun. Camping Simulator The Squad yirmi yedi Ocak'ta çıkışını gerçekleştirdi. Arkadaşlarınızla illaki keşke kampa gitsek dediğiniz oluyordur. Bence bu tam size göre bir oyun. Hem sekiz kişiye kadar co-op olabiliyor. Bence bir bakın derim. Rogue Duck'ın yeni oyunu Pairs and Perils yirmi Ocak'ta çıktı. Hem hafıza oyunu hem de roguelike bir şeyler arıyorsanız tam size göre olabilir. Risk of Rain iki sevenlere de müjdemiz var. Warden's Will sekiz Ocak'ta çıkışını gerçekleştirdi. Cıvıl cıvıl aksiyonlu bir şeyler arıyorsanız Warden's Will tam size göre. Oyunun Steam sayfasına bakabilirsiniz. yirmi yirmi Ho'dan bugünlük bu kadar. Tekrardan Sinan abilere bağlanabiliriz.
Teşekkürler. Her kim o sırada müsaitse ve yirmi yirmi ho'yu sunduysa arkadaşlar. <laughs> Bu arada Rockstar'ı üzen bir şey oldu. G T A Vice City Next Gen çıkış yaptı. Burada benim kafam çok karışıyor çünkü bu zaten e, official olarak çıkmamış mıydı? Remastered versiyonlar içinde Vice City.
Önce şunu söylemek lazım. Vice City Next Gen mod aslında. Ya bir G T A dört oyun motoruyla G T A Vice City yapmışlar.
Mod, evet, G T A dört üstüne çalışıyor.
Gördüğüm kadarıyla düzgün yapmışlar yani ama Rockstar bunu engellemediğine göre
Kanallarını galiba kapattırmış YouTube kanallarını, modu yapanların.
Bu mu? Bence bence Rockstar otomatik telif yemiştir onlar. Gerçekten Rockstar telifi çok kuvvetli bir firma.
Olabilir ha.
Yani sektörde telif atan hardcore üç firma biliyorum. Activision Call of Duty fragmanlarını yağdırır. Rockstar G T A tüm Rockstar fragmanlarına yağdırır. Bir de Nintendo. Bu üçü Nintendo yeni yeni yumuşuyor ama yumuşuyor yani.
Hmm, evet.
Çok da değil yani. Ama bu üçü yıllardır YouTube işi yapan bir insan olarak hep benim anamı ağlattılar yani. O yüzden de o teliften falan kapanmış olabilir o yani. Otomatik teliften gitmiş olabilir. Çünkü modu kapatırsın ha böyle bir şey olsa.
Ama yazmışlar böyle. Bizim kanalımızı tek tek kapattırdı ya falan diye başına yazmışlar trailer'ın.
Rockstar ona izin vermesi ya haberleri olmadığını gösterir. Ben şaşırdım çünkü izin vermesi.
<laughs>
Normalde izin vermez firmalar böyle şeylere.
Bir de normalde modlu ya şimdi.
Hmm.
Kaldırdıktan sonra artık standalone veriyoruz. Yani bir dosya indiriyorum, direkt oyunu oynuyorum. Yani oyun orijinalde artık ihtiyaç.
<laughs> Onlar da counter attack yapmışlar ya.
İyice yani dibine kadar şey yaptı.
Alın bakalım. Korsan G T A dört oynuyorsun aslında bir noktada yani. <laughs> E, enteresanmış.
Ben yine şeydeyim yani zaten Rockstar bunu çıkartmıştı. Bu bedava olduğu için mi haber değeri taşıdı böyle mod olduğu için falan filan.
Ama Rockstar böyle bir şey yapmadı ki abi. Rockstar'ın yaptığı Vice City'nin Next Gen versiyonu değil. Vice City Remaster gibi bir şeydi o.
Gibi gibi.
O çok basit bir remaster'dı. Bunlar ya o normal bildiğim Vice City'yi biraz daha böyle kontrollerini çok hafif düzeltiyordu.
Benim çok az zaman yani.
Çok az.
Hmm.
Görselleri bir garip oluyor. Bu bildiğin G T A dört seviyesinde. Yani bunun aslında bu daha next gen. Yani Rockstar'ın yaptığı, Rockstar da yapmadı gerçi.
Hmm, hmm, hmm.
Birine yaptırdı da Rockstar'ın yaptırdığından daha iyi halde bu. Yani G T A dört grafikleriyle oynuyorsun sen Vice City yani.
Evet, koca Rockstar'sın abi, sen niye uğraşıyorsun e, ufacık modla yapsın. Yani birazcık şey ol, Valve gibi azıcık ol ya.
Evet, ben de anlamıyorum çok.
Ben üzülüyorum yani Rockstar'ın bu şeyine. Hmm, benim.
Ama herkes öyle ki.
Valve öyle değil. Aa, yaptınız Black Mesa al abi tamam sen parayla mı sat?
Bir Valve öyle değil.
Aa, sat abi sat parayla.
Abi öyle de şimdi Valve'ın tuzu kuru, anladın mı? Ben Valve'ı görürdüm sadece oyundan para kazanıyor olsaydı. Valve sadece oyundan para kazanıyor olsaydı boğazına sarılırdı o Black Mesa'yı yapanlar.
Doğru diyorsun.
Şimdi Gabe oturduğu yerde Steam'den her gün yüzde otuz komisyonunu alıyor. Sen yap yavrum Black Mesa'yı, sen bilmem neyi yap.
Çıktı mı Anomaly President? Tamam o falan.
<laughs> İnşallah öyle der de biz de burada böyle deriz yani.
<laughs> Aynen aynen.
E, <laughs> ya Rockstar öyle değil ki ya.
<laughs>
Tabii Rockstar küçük firma değil de diğer firmalar öyle değil. Adam oyunla yapıyor. Belki kendisi hayal ediyor G T A dördü bir şey yapmayı falan.
Hmm.
Yani o pozisyonda olsan sen de ya arkadaşlar güzel düşünmüşsünüz de oğlum bizim ekmeğimizle oynamayın diyebilirsin.
Doğru doğru.
Bilemezsin yani bunu.
Tabii bizim üstümüze kendilerini mod olarak yaptı. <laughs> Düşünsene konuşuyorlar.
<laughs> Yani o yüzden şimdi bir şey diyemiyorum.
<laughs> Aynı konuşmalı. Abi programın geri kalanı Ninja içeriğine dönmüş. Ben <laughs> Assassin's Creed Shadows'u aramızda oynayan yegane kişi olarak senin fikirlerini almak istiyorum. Çok heyecanla bekliyorum çünkü yirmi Mart'ı.
Assassin's Creed bildiğin Assassin's Creed'in daha Japonlusu. <laughs>
<laughs> Yani beklediğimiz hep şeydi ya, ya şeyde böyle Japonya'da ninja olabildiğimiz Assassin's Creed.
Ya bak, Assassin's Creed seviyorsan oluyorsun abi ninja.
Yıllardır beklerdik bunu.
Ya burada şey güzel yapmışlar. Ben ona şaşırdım biraz. İki karakteri bayağı farklılaştırmışlar.
Hı hı.
Yani benim beklediğimden daha farklı hissettirdiler. Mesela bir tanesi hakikaten savaşta çok ciddi avantaj sağlıyor ki Yasuke işte.
Hı hı.
Diğeri gizlilik için çok ideal bir oyunun karakteri olmuş.
Sen videoda izledim, çok çabuk ölüyorsun. Pat diye bir koyuyorlar, ölüyorsun.
Evet, Nao ile hızlı ölebiliyorsun. Ya biz o biraz oyunun ortasından girdiğimiz için de olabilir ama belki alıştıktan sonra daha kolay counterlayabiliyorsundur falan.
Hı.
Ama tabii net bir fark var aralarında. Yani biri iki darbede gidiyor, biri on darbeye kadar dayanıyor.
Hı hı hı.
Bu bir fark göstergesi. E onun dışında bildiğin Assassin's Creed'de aynı abi. Sadece şey güzel, değişik geldi bana. Ana questlerde iki karakter arasında çok sık geçiş yapma imkanı veriyor sana. Bu da biraz E, istediğin gibi değil de belli sinematiklerde sana soruyor devamlı oyun.
İstediğin gibi mi? Hı.
Hani buna mı oynarsın, bunu mu oynarsın? Sonra mesela biriyle boss savaşına gireceksin, bununla mı, bununla mı? Bir yere gizli gireceksin, bununla mı, bununla mı? Yani yirmi dakikada dört kere sordu mesela.
Hı.
Hani her sinematikte sorması da böyle daha dinamik bir şey hissettirdi bana. Sanki aksiyon filminin içerisindeymişim de şimdi o karakterin perspektifinden bir şey görüyormuşum gibi bir hissiyat verdi.
Bir şey kaçırmış gibi hissediyor musun öbür karakterle oynasaydın?
Hissetmiyorsun çünkü öbür karakter diğer biliyorsun ki öbür karakter bekliyor.
Hı.
Yani farklı bir yere gitmiyorsun. Sadece patikayı seçtiğin karakterle oynuyorsun.
Ha, öbürünün gideceği başka bir yer yok falan filan.
Evet. Yok. Evet. Aynen. Herkes aynı yere oynuyor abi.
Peki kritik soru, Ubisoft'u kurtaran oyun olabilir mi bu? Öyle bir potansiyeli var mı?
Bence abi Assassin's Creed'in ya eğer çıkış günü teknik olarak büyük bir patlama yaşamazlarsa bu oyun Valhalla ile aynı seviyede bence. Hani şey olarak.
Hmm.
Ya şu Valhalla çok iyi sat, en iyi satan Assassin's Creed oyunu oldu biliyorsun.
O benim kabulüm yani, ben severim Valhalla'yı biliyorsun.
Ben de severim. Ee, buradaki tek olay içerik olarak işte ne kadar güzel farklı yapacaklar, nelere gidecekler, nereye gitmeyecekler falan. Yoksa oyunun temelindeki o keyif güzel. Yani kılıçla vurdun mu o kılıçla vurdun ya.
Hmm.
O hissi vermiş adamlar. E, ama tabii elli altmış saat oynayacak kadar içerikle doldurabilecekler mi? O keyfi koruyabilecekler mi? Orası bende de şüpheli. Ama bu kötü yani mesela Star Wars Outlaws'u ben çıkmadan önce diyordum bu oyun bence iyi değil.
Hmm.
Avatar'a diyordum bu oyun bence iyi değil diye.
Evet.
Bence bu öyle değil. Bu iyi.
Sonradan ben de sana katıldım. on on beş saat neyimi beğendin demiştin sen bana.
<laughs> Hayır, bu, bence bu Assassin's Creed iyi abi.
Hmm.
Ama Assassin's Creed sevmeyen adam gene sevmez. Onu söylemeye çalışıyorum yani.
Ben, ben, aa, ben satın aldım ya. Hey.
Yani çünkü formülü baştan aşağı değiştiren bir durum yok. Gizlilik daha çeşitli, daha keyifli olmuş ama yapay zeka gene aptalca hareket ediyor. İşte aksiyon tarafı zaten Valhalla'da da iyiydi. Burası biraz daha Japon'a uygun olmuş. Yani düşmanların uzuvlarını kes kopart olayı falan daha Japonya'ya özgü bir şey hava veriyor.
Hmm. Çok Tsushima benzeri mi kılıç dövüşler?
Değil değil.
Değil gibi sanki.
Hiç değil. Abi Tsushima daha böyle biraz daha Batman Arkham'a yakın hissettiriyordu şey açısından mesela. Tsushima'da beş kişiyle dövüştüğün zaman ona atlardın, döner buna vururdun, döner ona vururdun. Hani beşini birden kontrol edebilirdin ya.
Hmm.
Burada öyle değil. Yani burada gene öndekine odaklanıyorsun.
Hmm.
Sağından bir darbe geldi mi oraya bir dönmen gerekiyor.
Hmm.
Bir tık daha hantallık hissettiriyor.
<laughs>
Bunu kötü olarak yorumlamıyorum ama daha farklı bir tarzı var Tsushima'ya göre.
Belki skill'ler açıldıkça bir, de, bir tık daha kalabalık kontrolü.
Umarım. Benim en büyük Benim en büyük zaten endişem o oldu. Oyunun başıyla ortasını oynattılar bize. Başı da ortası da aksiyon anlamında çok benzer geldi. Bir iki özel hareket kullanmak dışında. Gizlilik daha keyifli önceki oyunlara göre ama aksiyon bir tık tekrar ediyormuş gibi hissettirdi üç saatte. E belki ben oyunun daha her yönüyle keşfedemediğim içindir öyle hissetmişimdir. Çünkü bir anda ortasına dalınca abi oyunun tüm fonksiyonlarına hakim olmanın imkanı yok. E ama bu benim en büyük oyunla alakalı soru işaretim. Yoksa grafik güzel, atmosfer güzel, animasyonları geliştirmişler. Hitbox'lar daha düzgün çalışıyor. Yani kılıç gitti mi düşmanı kesiyor ve görüyorsun kestiğini, havayı yarmıyorsun falan.
Ha.
Yani bunlar daha oturaklı olmuş. Sinematikleri arttırmışlar. Bak bu güzel bir artı olmuş. Normalde şey olayı çok vardı Assassin's Creed'lerde. Çok sinematik girmezdi de cutscene'lerle konuşurdun sen böyle. Daha doğrusu klasik konuşma pencereleri açılırdı böyle. Karakterler bir böyle çekerdi, böyle çekerdi kamera.
Evet.
E, olayı değil de ciddi ara sahne uğraşmışlar.
Hmm.
O da güzel. Hareketli kameralar, hareketli oyuncuların performanslarını görebiliyorsun.
Hareketli şeyli. Güzel.
Bunlar güzel olmuş ana hikayede. Sinematik sunum hissiyatı artmış yani. Bunlar başarılı.
Hiç envanter meselesine girdiniz mi? Benim en sevmediğim kısım Valhalla'da envanterdi. Silahlar sabit sabit geliyordu ya. Çok saçma bir upgrade sistemi falan vardı.
Ya burada da upgrade nasıl yapılacak bilmiyorum ama silahların level'ları var gene.
Hmm.
Yani aldığım mesela kat, yirmi beş level katana da var, beş level katana da var.
Ya öyle bir durumdaydı ki oyunu ben yüz seksen saat falan oynadım. Son seksen saati aynı silah setup'ıyla yeni bir şey bulmaya, aramaya ihtiyaç kalmıyordu.
Kalmıyor. Evet, geliştirdikten sonra belli bir seviyeye yeni bir şey bulmazsın.
Eski bir silahı çok geliştirebiliyorsun. Yeni bir silah şuralardan başlıyor. Hep o, o sıkıntılıydı mesela Valhalla'da. En, ha.
O burada loot sistemi nasıl yapılmış bilmiyorum. Çünkü hiç önüme bir şey düşmedi düzgün yani.
Hmm. I see. O zaman ben yani heyecanla bekliyorum açıkçası. Senin de geçer bir not veriyorsan bile yeterli benim için şu an.
Ben de bekliyorum. Evet evet ben şu an bek yani gördüğümden daha iyi bir şey. Ben daha böyle yani çok Valhalla'ya benzer bir şey mi çıkar diyordum ama gördüğümden daha iyi bir şey çık- çıkacak gibi. Umarım on üzerinden seksen üç diye tahmin ettim ben Metascore'unu.
Süper. Çok spesifik bir not.
Hani hani beklentim <laughs> seksen iki seksen üç civarı yani. Oradan anlarsınız oyunla alakalı hissiyatımı.
Şak diye bildiğin, bileceğini tahmin ediyorum ben şu anda. <laughs> Peki şeye baktın mı? Xbox Developer Direct'te Ninja Gaiden dört duyuruldu. Labs diye de Ninja Gaiden iki Black'i açıkladılar.
Ve oynadım da.
Nasıl buldun?
Bileği açıkladılar, bileği yayınladılar direkt.
Yayınladılar, evet. Ben hala adapte olamıyorum.
Evet.
Çok severim çünkü.
Abi oyuna bayıldım. Ben zaten çok severdim orijinalini ama orijinal o kadar zordu ki.
Evet.
O kadar zordu ki hani illallah ediyordun oynarken.
Zorluğuna şey yaptığım böyle gerçekten geleceğim lan seni İstanbul diye daldığım ilk oyundur.
Ama bak mesela Souls'lar falan bunun yanında daha şey kalır. Bence giriş seviyesi daha kolay kalır. Çünkü bunda yetenek lazım abi. Yani hani Souls'ta yetenekli olmana çok gerek yok, anladın mı?
Çok <laughs> aynen.
Bir iki yere kaçarsın, bir iki şey item bulursun falan. Bunda bir düşman var, keseceksin, keseceksin. Save sistem falan iğrençtir.
Hmm.
Ama sonradan çıkan Sigma versiyonu olması lazım galiba. Bunları düzelt.
Sigma'lar vardı değil mi?
Evet tabii.
Black, Black çıktı mı bir için?
Ee,
Ninja Gaiden bir Black diye bir şey çıkmadı yanlış hatırlamıyorum.
Ben Sigma'ları hatırlıyorum abi. Zaten şöyle bir haber okudum. Bu Unreal Engine, yani Ninja Gaiden ikinin bir işte remake versiyonu, şu an oynadığımız versiyonu abi. Aslında Sigma'nın Unreal Engine beşte haliymiş. Yani bu orijinal oyunla bir şey yapmamışlar. Sigma'nın oynanışının aynısını almışlar. Zaten oynanış çok eski. Yani şu yüzden söyleyeceğim bunu. Kamera kontrolleri rezalet. Yani bugün oynadığınız zaman bir numaralı çileniz olur. Kamera. Yani kontrol edemiyorsun bile. Yani bunu nasıl düzeltmezler veya bakmazlar çok garip geliyor bana gerçekten.
E, kamera işi çok sıkıntılı diye biliyorum ben de bilmiyorum işin şeyini ama.
Ama abi hassasiyet ayarını bir tık ayarlayabilirsin sanki ya. Çünkü bir itiyorsun oluyor böyle Allah ne verdiyse dönüyor. Hani bunu o kadar mı zor ayarlaması emin olamadım açıkçası.
Sırf Chains of Olympus'la ilgili minik bir yapım belgeseli seyrederken kamera üstüne çalışan bir takım olduğunu hatırlıyorum. O kameralar belli yerlerde majestik yerlere gider falan ya, kamerayı...
Ama Chain of Olympus'ta şöyle bir fark var. Kamera otomatik rail sistem diyorlar ona. Yani böyle raya koyuyormuşsun gibi hareket ediyor kamera.
Evet.
Senin bulunduğun pozisyona göre kamera sabit bir yere geçiyor.
Ha evet, buralarda dolaşmıyor arkanda.
Bunda hiç problem yok. Çünkü burada oyuncunun kontrol edeceği bir kamera yok. Sen kamera kontrolü yapmıyorsun. Sen sadece karakteri yürütüyorsun. O farklı. Bunda kamera kontrolü sende, otomatik kamera geçişli oluyor zaman zaman. Geçtiğin açıya göre ama sana bırakıyor çoğunlukla.
Ve çoğunda da kamerayı kontrol ederken çile çekiyorsun yani. Ama onun dışında aksiyon hissiyatı müthiş. Yani inanılmaz keyifli bir aksiyon hissiyatı var. O düşmanları biçmenin, parçalamanın modern oyunlarda bu kadar keyifli bir versiyonunu oynadım mı emin değilim yani. Hani o hunharca düşman kesme olayını çok iyi yapıyor. Sadece o kadar bunu yapıyorsun ki sıkılıyorsun bir yerden sonra.
Evet.
<laughs> Başka bir şey yok oyunda çünkü yani.
<laughs>
Ve modern oyunlar için bu çok artık büyük kusur ya. Hani modern oyunda çünkü sadece bir şeye odaklanan bir oyun kimse oynamak istemiyor artık.
Evet.
Bunda çünkü ben altı saat oynadım böyle iki günde ve şey oldum artık. Tamam hani ha, yeter, kestik keseceğimiz kere yeter yani.
Yeter ya, kestik yeter. Hiç şey yok değil mi? Role playing öğesi, hadi karakter kasayım, strength, şu, bu, kıl.
Yok yok hiç. Karakteri karakteri kılıç geliştiriyorsun karakterde, öyle üç kere geliştiriyorsun kılıcı yani. üç birimi var ve oyunun ben ilk bir saatinde kılıcımı fullledim falan böyle hani sonra diğer kılıçları falan fullledim.
<laughs>
Buradaki olay tamamen aksiyon seviyorsan. Game Pass'iniz varsa bence muhakkak şans verin.
Evet.
Ama bir yarım saat bir şans verin. Yani bu ne lan falan diyeceksiniz. Alışınca bildiğiniz oyunlar gibi akmıyor çünkü. Biraz kendine has bir yapısı var. O yüzden yenisini de merakla bekliyorum.
Son ninjamız Rise of Ronin Shop diye on bir Mart'ta P C'ye geliyor diye duyurdular. İyi haber mi gerçekten acaba?
Evet. Bek- beklenilen bir haber olması lazım. Bence Rise of Ronin P C kitlesine daha uygun bir oyun.
F P S sorununu çözdülerse PlayStation beşteki ben bu sefer oynayacağım.
Ben F P S sorunu çözmüş, çözerler diye tahmin ediyorum P C'de.
Hmm.
Gerçi Japonlar da P C oyun yapmada çok başarılı değiller ama.
Şey gördüm. Trailer'da şey gördüm işte. Generative F P S, işte Adaptive F P S gibi bir şey gördüm. Trailer.
Generative F P S şey değil mi? Olmayan F P S'yi generate mi ediyor ya?
Araya araya frame a, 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 atmayı orada yazıyorsa sıkıntı var demek ki.
<laughs> Hayır şey gibi. Sanki oyun kırk F P S ama biz generate edip yalandan size yüz F P S gösteriyoruz dermiş gibi anladım da.
<laughs> Kare atıyor araya Fight Club'daki gibi.
<laughs> Generate ediyor. <laughs> Yokmuş gibi böyle.
<laughs>
Şundan diyorum, Rise of Ronin bence P C kitlesine daha uygun bir şey. Konsolcular, yani ben de konsolda oynamayı seven bir insan olarak burada bir şey yapmıyorum. Yani konsolcular gibi dışlamıyorum kimseyi ama bir PlayStation tayfası olarak biraz daha fazla böyle cilalı oyun bekliyor o tayfa.
Evet.
Yani prodüksiyon kalitesinin belli bir seviyede olduğu exclusive eğer bir de oyun ki Rise of Ronin öyle çıktı.
Evet.
Yani görsel olarak da oyun bir şey vaat etmeli. Bence Rise of Ronin görselden ziyade oynanış tarafında full bir şey vaat eden bir oyun. Onu böyle P C'ciler o yüzden biraz daha özümseyip böyle bağırlarına basabilirler. Bence iyi bir oyun bu arada.
Bence yer bulabilir. Evet. Bir de Team Ninja'nın mıydı? Şey, Tecmo Koei'nin miydi bu?
Team Ninja'nın. Tecmo Koei ile ortak olabilir ama Team Ninja yapıyor oyunu.
Ya o, o adamlar hakikaten dünya üzerinde kılıçlı oyunları yapan, yani şey hızlı kılıç aksiyonunu en iyi yapan abiler.
E şey de Team Ninja'nın. Ninja Gaiden de Team Ninja'nın.
Ninja Gaiden'da evet ya adamlar bir comeback yaşıyor gerçekten ya şu an.
Evet. Evet. Ben ama bir şey kesme konusunda gerçekten dünyadaki sayılı hissi veren firmalardan birisi yani.
Evet ya.
Ben bir şey kesme... Yani büyük ihtimalle gerçekten bir şey kesiyor olabilirler bir yerlerde yani. <laughs> Ben inanıyorum yani.
Senin gibi. <laughs> Ninja olmuştun ya şey.
Nasıl? Ha evet pardon abi, özür dilerim.
Evet. Evet, bilmediğim, bilmediğimiz şeyler.
Frekans kaçtı bir yerde.
Abi çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Ben sanki bir şey gibi oldum. Danışman gibi böyle kendim şey gibi hissettim. Neyse ben yorum yaptım. Sen hiç yorum yapmadın.
Abi senin konuşma hızına ben yetişemiyorum. Senin konuşma hızına düşünerek bile yetişemiyorum ben. O yüzden sadece aralarda hazırlıyorum söyleyeceğim cümleleri.
Bence hiç dinlemiyor bile beni değil mi? Bir yerde soruyor ve yeni konuya.
Sor lan.
<laughs>
Sor şu konu, şu konuyla ilgili ne dedim diye sor. Bak multitask yapabilirim. Hem düşünürüm hem dinlerim. Sor.
Hayır şaka yapıyorum.
Sadece şey, senin de yorum varsa ben hani burası sonuçta sizin kanalınız olduğu için ben gelip de şey yapmıyorum. Seni dinlemeye gelmiş insanlar yani sonuçta.
Ben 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 çok mutluyum abi sen e, fikirlerini verdin diye yani.
Ninja Gaiden ne yapacak? <laughs>
Ninja Gaiden'ı oynayamadım çünkü ben çocuklarımı Bursa'ya götürdüm <laughs> çıktıktan sonra Bursa. Bursa mı Ninja mı Bursa dedim ben orada yani. Bursa'yı tercih ettim. Kebap gördüğüm tek kılıç kebap kesenler oldu. Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.